İçinde yaşadığımız dünyamız hızla değişen ve karmaşıklaşan bir yapıya sahip. Siyasi, ekonomik, askeri ve toplumsal krizler, bireyler, toplumlar ve devletler üzerinde geniş etkiler bırakıyor. Peki bu krizleri nasıl anlayabilir ve nasıl yönetebiliriz? Uluslararası Kriz Araştırmaları Merkezi olarak sizler için bağımsız, tarafsız ve akademik bir yaklaşımla krizlerin etkilerini analiz ediyor, riskleri değerlendiriyor ve çözüm yolları öneriyoruz. Amacımız krizleri sadece anlamak değil, onları yönetilebilir hale getirmek. Güvenilir bilgi, derinlemesine analizler ve etkili politika önerileriyle hem karar vericilere hem de topluma ışık tutuyoruz. Misyonumuz, toplumun ve liderlerin kriz yönetiminde etkin stratejiler geliştirmesine destek olmak. Vizyonumuz, ulusal ve uluslararası alanda güvenilir bir bilgi ve çözüm kaynağı olarak sürdürülebilir bir barış ve güven ortamına katkı sağlamak. Krizlere dair yalnızca soruları değil, geleceği inşa eden yanıtları sunuyoruz. Güvenilir bilgi, derinlemesine analiz, etkin çözüm.